Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sevgili izleyiciler Trabzon'da toplu açılış töreninde konuştu. on üç milyar T L'yi aşan yatırımların hizmete alındığı törende özellikle Erdoğan Trabzon'a deniz üzerinde yapılacak üçüncü havalimanının müjdesini verdi. Cumhurbaşkanı'nın gündeminde Ukrayna Savaşı ve aynı zamanda ana muhalefete eleştiriler de vardı.
Trabzon'a tarihinin en büyük yatırımlarını yaptık. Hizmetlerini sunduk. Son yirmi üç yılda güncel rakamlarla Trabzon'a toplam beş yüz kırk milyar lira tutarında kamu yatırımı yaptık.
Trabzon bugün dev yatırımların, büyük müjdelerin adresi oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Hayri Gür Spor Salonu'nda düzenlenen toplu açılış töreninde konuştu.
Trabzon'u bin dört yüz altmış bir ruhuyla Peygamber Efendimizin övgüsüne mazhar olan Sultan Fatih'in tutkusuyla seviyoruz.
Toplam değeri on üç milyar beş yüz on dört milyon lira olan yüz otuz proje Cumhurbaşkanı'nın katılımıyla hizmete girdi.
Bugün ulaştırmadan sağlığa, eğitimden spor ve kültür tesislerine yüz otuz yatırımın açılışını gerçekleştiriyoruz. Hepsini tek tek saymaya kalksak bize bugün yetmez.
Erdoğan, Trabzon'a aşkla hizmet ettik, yirmi üç yılda beş yüz kırk milyar liralık yatırım yaptık dedi ve o büyük müjdeyi de burada verdi.
Trabzon Havalimanı'nın ihtiyacı karşılamakta zorlandığını biliyorum. Yeni projeyi bitirdik ve inşallah ihalesini bu sene yapıyoruz. Çalışmalara da önümüzdeki yıl başlamayı planlıyoruz. Böylece deniz üzerine üçüncü havalimanımızı Trabzon'a inşa edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan on sekiz farklı projeye daha değindi. Toplam altı yüz yirmi milyon liralık yatırımın bölgeye kazandırıldığını söyledi.
Gençler, yaparsa, yaparsa
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeminde dış politikada vardı.
Rusya Ukrayna arasındaki savaş dördüncü yılına girmek üzere. Her iki tarafta da on binlerce ölü, kayıp ve yaralı var.
Savaşı sonlandırmaya dönük çabalarda henüz istenen netice alınamadı. İki ülkeyle de temas halindeyiz. Karadeniz'in güvenliğinin riske girmemesine büyük önem veriyoruz. Hamdolsun şimdiye kadar bunda başarılı olduk.
Rusya-Ukrayna savaşına değinen Erdoğan, savaşın kazananı yok, kaybedeni halklar oluyor dedi. Erdoğan'ın sözleri ana muhalefete gelince sertleşti.
Yeni Türkiye'yi hasımlarımız dahil herkes kabullendi. Ama ülkemizin ana muhalefet partisi bunu halen idrak edemedi. Batılılar karşısında omurgalı durmayı ana muhalefete öğretemedik. Ülke içinde ne yaparlarsa yapsınlar, yurt dışına çıkınca Türkiye Partisi gibi hareket etmeleri gerektiğini bu beyefendilere bir türlü anlatamadık. Eski genel başkanın sicili bu hususta zaten çok kötüydü. Avrupa'sından Amerika'sına Türkiye'yi şikayet etmediği yer kalmamıştı. Fakat yeni genel başkan ülkemizi Batılılara şikayette selefinden çok daha heveskar çıktı. Güya yurt dışına gidince Türkiye Partisi olacaklardı ama verdikleri her söz gibi bunu da yediler, buna da sadık kalmadılar. C H P Genel Başkanı eskaza bir yabancı mikrofon bulsa onu da ülkesini karalamak için kullanıyor. Haklarında milyarlarca liralık yolsuzluk, rüşvet, haraç, irtikap iddiası olan haramileri yargıdan kaçırmak için batılı ülkelere adeta yalvarıyorlar.